Yenikapı miting alanında düzenlenen Gençlik Festivali'nin ikinci gününde Esmedya Yönetim Kurulu Başkanı Ethem Sancak gençlerle buluştu. Sancak, Türkiye Gençlik ve Eğitime Hizmet Vakfı TÜRGEV'in organize ettiği söyleşide gençlere hitap etti. Kariyer planlamaları için önerilerde bulundu.
Bir, sevmediğiniz bir eşle yaşamayın, sevmediğiniz de bir işi yapmayın. Aç kalsanız da işi sevmiyorsanız yapmayın. Başarısız olursunuz. Sevmediğiniz bir işi yaparsanız mutlaka başarısız olursunuz. Sevmediğiniz bir eşle de ömür boyu mutsuzluk çekersiniz. Ve sevmediğiniz bir eşle beraberseniz işte de mutlu olamazsınız. İşte de başarılı olamazsınız. Bu iki şeyi düzgün yapın. Seveceğiniz bir eş ve seveceğiniz bir iş bulun. Yani ben gençlere şunu söylüyorum. Okuldan mezun olduğu zaman da bir büyük şirketin çarklarının bir vidası olmak için bir büyük şirkete girmeye çalışmayın. Zaten tecrübesiz olduğunuz için almazlar. Alırlarsa da pestilinizi çıkarırlar. Sevdiğiniz bir işi sevecek iki arkadaş daha bulun, ortak olun ve bir şirket kurun.
Geçmişinden ders almayan geleceğini inşa edemez dedi Sancak ve Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde yeniden şaha kalktığını söyledi.
300 yıllık yenilgi dönemimiz bitti. Allah bize 300 yıl önce ceza vermişti kibirlendiğimiz için. Küçük Karlofça'da yenildik. Cezayı yedik çünkü kibirlenmiştik. Çok şükür şimdi cezamız bitti. Son 10 yılda tekrar şaha kalkıyoruz ve en iyisini yapacağız.
11-14 Mayıs tarihleri arasında yapılacak Etnospor Kültür Festivali'nin önemini anlattı. Gençleri davet etti.
Dünyaya hükmeden küreselciler ve emperyalistler insanlığın ürettiği bütün güzel sporları yok ettiler. Kendilerinin para kazandıkları ve sömürü aracı haline getirdikleri bazı spor dallarını evrenselleştirip bunları herkese dayattılar. Ve biz 1000 yıllık uygarlığımızda edindiğimiz bir sürü spor faaliyetini unuttuk. Bu Etnospor Federasyonu ki uluslararası düzeyde düzeliyor ve çok büyük ilgi var. Bir meşale gibi yandı ve bütün Asya'yı kasıp kavuracak bu. Çünkü Asya ayağa kalkmak istiyor. 72 Asyalı mazlum millet Türklerin liderliğini bekliyor. İşte bu alanlarda yapacağız. Lafla değil. Bu tür şeylerle yapacağız.
Söyleşinin sonunda gençler Ethem Sancak'a hediyeler verdi.